Sağlık sektörünün ben önümüzdeki dönemde iyi olmasını bekliyorum. Alım gücü düştüğü anda borsada para kazanacak şirkete yatırım yapmak istersiniz. Arzı sınırlı ürünler her zaman maden gibi e, bu dönemlerde fayda sağlar. Ben bir şey alternatifsiz olarak önüne kondu mu ben bundan acayip irite olup rahatsız oluyorum. Ben bir defa iki bin yirmi üçün özellikle ilk bölümünün biraz daha hala defansif sektörler dediğimiz sektörün iyi olmasını bekliyorum. Bunlar da neler? Sağlık, sağlık sektörünün ben önümüzdeki dönemde iyi olmasını bekliyorum. Bu normalde beta negatiftir.
Çünkü hastalıklar çoğalıyor.
Evet, bence mesela Çin başta olmak üzere stagflatif bir dönemdeyiz. Burada şirketler para kazanmakta zorlanmaya başlarlar. Az önce anlattığım sebeplerden alım gücü, vatandaşın alım gücü Türkiye'de olduğu gibi dünyada da bir şeyleri yakalayamıyor, düşük kalıyor. Yani halkın geneline para yayılamıyor. Çünkü para azalmaya başlayınca e, en zengin yüzde bir hemen şeyi kesiyor. Bu sefer işten çıkarmalar falan filan başlıyor. Şimdi alım gücü düştüğü anda para kazanabilecek borsada, borsada para kazanacak şirkete yatırım yapmak istersiniz. Değerli metallerde her şeye rağmen en sonunda bir kuvvetli hareketin başladığı, zaten sezon sezonsal olarak da genelde Kasım Aralık dip olması gerekip e, Ocak Şubat şeyi için iyi dönemlerdir altın gümüş için. E, şimdi oralarda e, maden hisselerinde yalnız e, altın gümüş değil, diğer madenlerde de beklentinin, yani tabii ki sanayi resesif stagflatif dönemlerde biraz dayak yer ama ben diğer metallerin de madencilik şirketlerinin de prim yapacağını düşünüyorum. Çünkü arzı sınırlı ürünler her zaman maden gibi e, bu dönemlerde fayda sağlar. E, ortama ayak uydurabilir. E, bir de e, şu anda resesif sebeplerle mesela petrol fiyatının düşüyor olması e, üretim maliyetlerine pozitif katkı yapıyor. Yani madencilikte kullandığınız en büyük şey enerji, o madeni çıkarabilmek için. O enerji maliyetiniz düşerse madencilik sektörü e, pozitif etkilenebilir. Ee, onun dışında turizm sektörü biraz e, gerilimleri izlememiz lazım. Beğendiğim bir sektör benim normalde. Ama gıda ana sektör beğendiğim ve perakende e, satış. Borsa riskli bir enstrüman. Ya borsa e, size sürekli alternatifsiz başka ne yapalım hocam, mecbur enflasyonda korumak için oraya sığındık söylemine ben yüzde yüz karşıyım yani. Bu tamamen yüz seksen derece ters tarafındayım. Ben bir şey alternatifsiz olarak önüne kondu mu ben bundan acayip irite olup rahatsız oluyorum. Ve bu, bu konulara ben özellikle oradan uzaklaşıyorum. Bir sepet yapıp altın, döviz, biraz da belki işte geri çekilme olursa borsaya girmek üzere T L'de birazcık kalarak bir miktar böyle bir strateji güdülebilir. Ben altın, gümüşün her şekilde çok aşağılara gelmesinin zor olmaya başladığını görüyorum. Ve dünyada değişik bir yapılanma var. Bu yapılanma sırasında altın, gümüşün portföy sepetleri içerisinde bulundurmanın bugüne kadar hasar vermedi uzun vadeli düşünenlere, bundan sonra da para da kazandıracağını düşünüyorum.
Dövizin de anormal ucuz kaldığını zaten artık nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Yani her ay on milyar dolar civarı dış ticaret açığı veriyoruz. Yani bu ayda yedi buçuk milyar dolar verdik. yüz milyar doları buldu şu anda ilk on bir ayda verdiğimiz dış ticaret açığı. Bu ne demek? Yani bu kur anormal ucuz dolar döviz kuru. Bu ucuz döviz kuru eninde sonunda bir dengede, yukarıda bir yerde dengelenmek zorunda kalacak. O açıdan enflasyondan korunmak için maalesef, maalesef dövize sığınanlar, yani sığınmayı hiçbir zaman önermiş, önermem ama bu sefer maalesef yanlış para politikasının, yani dövize anormal baskının bir sonucu olacak. Onun için dövize sığınanlar da bir noktada para kazanacaklar. Ee, en azından enflasyonu yakalama yönünde bir şey yaşanacak.